Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu maç Brand oynayacağız arkadaşlar. Yeni Hero'ya özel. Maça başlamadan önce abone olup like atarsanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Arkadaşlar maçımız başladı. Ee, Wild Rift'te yeni iki hero geldi biliyorsunuz. Brand ve Nunu. Arkadaşlar ikisini de oynadım. İkisi de birbirinden güçlü. Yani Rito muhtemelen nerfleyecek bu hero'ları. O yüzden nerflenmeden oynamanızı tavsiye ederim. Karşımızda Seraphine var. Şimdi Seraphine'i dürteceğim biraz. beş olmadan kesebiliriz diye düşünüyorum. Çok fazla vuruyor gerçekten. Bu hero'yu niye bu kadar güçlü geldiler, getirdiler hiçbir fikrim yok. Yani şeyi hatırladım. Ee, Kennen'ın ilk zamanları gibi. Kennen da ilk geldiğinde bu kadar güçlüydü. Sonra nerf yemişti. Bu hero'da da muhtemelen aynı mevzu olacak gibi görünüyor. O yüzden nerf yemeden önce oynayın, size tavsiyem. Yüksek elo'da alamıyorum hero'yu arkadaşlar. Main hesapta bayağı bir oyun attım ama e, hero'yu ya banlıyorlar ya da first pick'ten alıyorlar. Şöyle bir ilk kan geldi. Seraphine'i kesmeyi başarıyoruz. Gerçekten hero yani gereğinden fazla güçlü. Yani bu oyun için bu kadar alan hasarı olan bir hero için bu kadar ha- yüksek hasar fazla. O Jarvan'ı gördüm. Ee, manam yok. Manam yok. Sütünü atamadım manam olmadığı için. Neyse flash'ını aldık. Hemen bir reset alalım ya da şuradan erik yiyip şurayı pushlayıp öyle gidelim. Bunun flash'ı yok. Gerçekten çok muazzam bir hasarı var Hero'da. Şimdi item çıkıp geleceğim. Muhtemelen tekleyeceğiz Seraphine'i. Ya bu hasar çok fazla. Böyle bir hasar Yani ilk yamada direkt nerf yiyecek hero arkadaşlar. Hero nerf yemeden size tavsiyem oynamanız yönünde. Sonrasında zaten oynanmaz fazla. Şu anda yüksek elo'da her oyun ya banlanıyor arkadaşlar ya da first pick'ten alınıyor char. Gerçekten güçlü. Şimdi Seraphine burada. Seraphine'i görelim mi şöyle bir? Seraphine ne yapıyor orada? Şöyle kombomuzu yaptık. Lee Sin ölüyor. Seraphine'i kesmeyi başardık. Hemen mid push yapıp reset alacağım. Kombosunu öğrenmişsinizdir arkadaşlar hemen hemen ben oynarken. E Q W yapıyoruz. Yani adam stun'dayken W'yu basıyoruz. W en yani tutturun, tutturma skill olduğu için, skill shot olduğu için W stun yedikten sonra atmanız gerekiyor adam. İlk itemimiz Luden arkadaşlar. Luden'in feryadını çıktık. Ee, bu hero'nun bir itemi Liandry, diğer itemi de Rylai'yi. Yani Liandry ve Rylai'yi tam Brand'in itemleri. Bu iki itemi çıkmayı unutmayın o yüzden. Biri zaten pasifini tetikliyor Liandry. E, Rylai'yi de ya, slow atıyor. Ultisi falan efsane sinerjili oluyor yani bu iki item. Şöyle geliyorum. Orada bir şöyle sen de öl. Eğer range verirse onu da keseceğim. Bakalım dive atabilecek miyiz? Reset alıyorum. Pushlamıyorlar lane'i. Reset aldım o yüzden. Bir cooldown ayakkabı çekelim. Bekleme süresi önemli arkadaşlar. Full skill shot hero olduğu için cooldown ayakkabı tercih ediyorum ben. Ee, Seraphine geliyor. Seraphine geliyor. Çıkın oradan, çıkın oradan. Oh, oraya koşsam yetişebilir miyim? Görüneceğim. Hmm, o öldü. Alev ejderi var. Alev ejderini oynamamız gerekiyor. Şöyle bir görüşe vuracağım. O Seraphine burada. Seraphine burada. Jarvan nerede ama? Jarvan'ı görmeden oynayamam. Geliyorum top lane'e. Çok iyi. Şöyle bir flash. Ultiyi vurduk. Sen de yat oğlum aşağı. Güzel.
Direkt acımadım flash'ı. Yan yana gördüğünüzde arkadaşlar direkt ultiyi vurun. Birbiriniz, birbirinden sekerek çok muazzam bir hasar çıkarıyor. Yani char cidden çok güçlü geldi bana. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Siz de fikirlerinizi e, yorumlayın. Bakalım siz ne düşünüyorsunuz? O Jarvan alev ejderini çaldı. Bunu kestik. Şöyle bekleme süresinde skillerim. Burada ward var muhtemelen. Şöyle top lane'e geliyorum. Yani bot lane'e. Bunları oynayabiliriz. Flash'ım yok ama. Oy. Pushlayın burayı, pushlayın burayı. Ve öleceğim muhtemelen. Ölmeden seni alayım. Alamadım. Arkadaşlar, eee, kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Ve buradan güzel bir combo geldi Yasuo'yla Lee Sin'den. Eğer Nunu videosu istiyorsanız arkadaşlar, yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi alev ejderini kaptırdık. Biraz gerideyiz gibi görünüyor. O Seraphine bir ulti, koşuyorum oraya. Yetişemeyeceğim muhtemelen. Bana doğru gel, bana doğru gel. Hmm. Şöyle Seraphine geliyor ama Jarvan'dan kaçış yok mu? Şöyle flash'ı direkt attım. Jarvan bizi bayağı zorladı. İşte char mobil olmadığı için böyle yakalanmamanız gerekiyor arkadaşlar. Daha dikkatli oynamak gerekiyor. Şurada Blue'da gel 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 buraya. Güzel. Blue'yu da aldık. Tertemiz. Double buff geldi bir anda. Şöyle biraz mid'e vuracağım. Mid'den biraz plate alalım.
Şimdi top lane'e gelebilirim. Kuleleri yok. Onlar öldü. Onlar öldü. Evet, güzel. Kai'Sa'yı da ben keserim. Flash attığı yere harika bir öldü o. Sen de yat oğlum aşağı. Sana da bir sütun. Bir Zhonya ve yaşıyoruz. Çok iyi oldu. Hemen reset alalım. Çok iyi sahneydi. <laughs> Ölmedik. Güzel Zhonya bastık. Liandry bitti. Sonra Rabadon çekeceğim. Şu an çok güçlüyüz arkadaşlar. Vurduğumuz yanarak ölüyor direkt. Combo yaptığım yanarak ölüyor. Böyle bir hasar görmedim ben. Gel bakalım. Çok fazla hasar yedik. Hemen canımın dolmasını bekleyeceğim. Double buff var üzerimde. Hı hı. Ne yapıyor? Güzel. Güzel, güzel, güzel. Oradan çıkmanız lazım artık. Lee Sin çıkabilecek mi? Ejder çıkıyor. Hmm. Lee Sin de öldü galiba. Kaçar mısın? Güzel. Güzel, güzel, güzel. Takım biraz geride arkadaşlar. Bizim ekstra bir şeyler yapmamız gerekecek. Oyunu kazanabilmek için. Şöyle bir mid tower açabilirsem güzel olacak ama açamıyoruz mid tower'ı. Çıkalım buradan. Şu ejderi istememiz lazım. Şurada bir fight yapsak hepsini yok edeceğim muhtemelen. Şöyle ultimi attım ölmeden. Bu hero ile yakalanmamak gerekiyor. Adamlar beş geziyor. Burada biraz problem yaşayacağız gibi görünüyor. O Lee Sin de öldü, Ashe de öldü. Yasuo'nun zaten oyundan haberi yok. Lane'den çıkmıyor Yasuo. Çok iyi. Bunlar mid'e vurmaya başladı. Koşuyorum direkt oraya. Bunlarla oynamamız lazım. Lux'tan güzel combo. Geliyorum mid'e. Buraya oynayabiliriz. Saldıralım. Geliyorum. Oyna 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 oyna. Şimdi şu ejderi almamız lazım. Ejder al. Ejder al.
Tuttu mu o? Tutmadı. Gelin ejdere. O ben şu Seraphine tekken Seraphine'i keseyim çıkıp. Seraphine gel babana. Şöyle. Yat oğlum aşağı Seraphine. Güzel, kill bizde kaldı. Hemen şu ejderi alsak. Ne yapıyor onlar? Şu ejderi almamız lazım. Şöyle bir mide vuralım. Biz kesemeyiz ki. İki tane A P hero ile nasıl keseceğiz ejderi? Lee Sin'in gelmesi lazım. Çarp da yok. Çaldırırsak problem olur. O yüzden şöyle mide vuralım. Aşağıda kaç kişi var onlarda? Hmm, biraz geri çıkalım. Aşağıda neler oluyor? Hemen Lee Sin'e yardıma gideceğim. Güzel. Renekton öldü. Senna'yı da biz keselim. Sen de yat oğlum aşağı. Hemen burayı pushlayıp mid'e dönmem lazım. Bunlar ejdere gitti galiba. Şu ejdere oynamamız gerekiyor. Ejdere oynamamız gerekiyor hemen. Ejderi mi alıyorlar? Evet. Jarvan'la Kai'Sa, geliyorum oraya hemen. Geliyorum oraya hemen. Ejderi aldı ama ölmü, öldü Jarvan burada. Ejderi çalamadım. Smite'ı güzel attı. Güzel. Gel abi Neşe. Gel Neşe doğru. Neşe alabilirsek şuradan. Neşe almamız gerekiyor. Şöyle bir Blue'yu çalmayı denedim, olmadı. Evet, Neşe aldık, güzel.
Hemen bir reset alacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hero'yu beğendiyseniz veya oynamak istiyorsanız ya da daha fazla bu tarz videolar gelsin diyorsanız ya belirtebilirsiniz yorumlarda. Brand'i ben oynarken şu an keyif alıyorum. Hmm, bayağı güçlü geldi bana Hero. Mid'den de biz pushlayalım. Buradan direkt engage oldular. Ultimi vurdum. Ve Liandry itemini de çıktım. Arkadaşlar şu an vurduğum direkt yamulu, yamulacak muhtemelen. Vurduğumuzu yamultacağız. Geliyorum. Artık bir fight yapmamız gerekiyor. Şöyle beş ve beş bir fight yapsak Hero'nun gücünü göreceğiz. Rakip yaslandı kule altına. Oyunu açmakta biraz zorlanıyoruz şu an. Şu kademe oynayacağız. Hı hı. Ne oluyor orada? Blue'yu aldım, geliyorum. Kademe gitsek gelirler ya muhtemelen. Gel kademe. Şöyle şurada bekleyip birini tekleyeceğim. Burada ward yoktur umarım. Tarayıcı yok ama üstümüzde. Güzel, kademe aldık. Ve oyunun sonuna geleceğiz burada muhtemelen. Bakalım. Geliyorum oraya. Bizim ormanda ne yapıyor? Nice. Neşe alalım.
Nash'i alalım diyoruz. Lee Sin Nash'i bırakıp gidiyor. Saldık Nash'i. Şöyle birilerini teklemek istiyorum. Öyle bir canla kaçtık. Seni de kurtarayım. Güzel. Hemen canımızı doldurduk. Koşuyoruz mide doğru. Çok fena bir maç oluyor. Ya at oğlum aşağı. Base'de öldü adam. Oho. Q ile onu da aldık ve maç bitiyor arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere bir sonraki videolarda. Hoşça kalın.